Ee, bugün artık biraz ölçülendirmeye geçeceğiz. Şimdi ilk yapan arkadaşlarımız için anlatıyorum daima ben bunları. Ee, daha önce yapmış olan arkadaşlarım zaten bu işleri biliyordur. Şimdi bir alçımızı, şu şeyi omuzuna attığı kumaş parçasını iyice yükseltmiştik bir önceki videomuzda. Şimdi ne yapacağız? Artık son şeklini vermeye başlayacağız. Artık bundan sonra e, heykeller için kullanacağımız alet ve edevatlara geçeceğiz. Iskarpela artık çok az bir işi kaldı. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? İlk önce şu vücudu, yani göğsü, memeleri bir dışarıya atmamız lazım. Burada şimdi bir iki tane, yani üç tane önümüzde örnek var arkadaşlar. Ee, buradaki heykelimizde e, sütyen ölçüsü seksen beş seksen beş doksan arası bir, bir sütyen kabı, sütyen ölçüsü. Şu heykelimizde de küçük bir göğüs. Bunun da şeyi yetmiş civarında, yetmiş yetmiş beş civarında çalışacağım. Genç bir kız çalışacağım. E, o zaman ne olacak? Ee, bizim e, seksen beş santim dediğimizde şöyle baktığımızda sekiz buçuk santim bir ileriye doğru gelişi var. Ee, küçük olanda da üç santim bir içeriye giriş var. Ee, üç santim göğüsler dışarı çıkmış, memeler dışarı çıkmış. Şimdi ne yapacağız? Şunu da ölçtüğümüz zaman üç buçuk santim, yani bunun da şu andaki şeyi e, yetmiş civarında sütyen ölçüsü. Fakat ben bunun biraz daha e, şey olmasını istiyorum. Göğüslerin ön tarafa çıkmasını istiyorum. Onu, fakat çok fazla da çıkmak istemiyorum. E, ikisinin ortası, yani seksen sütyen ölçüsünde bir şey çıkartmak istiyorum. Göğüs yapmak istiyorum. Onun için son artık şeyimizi kullanıyoruz. Arkadaşlar ölçerek gitmenizde büyük fayda var. Çünkü çok fazla şey yapmasın. Bir daha geriye dönüş yapmayın. Şu anda dört santim.
Dört buçuğa geldi. Sizlere ölçü de vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Rahat edin diye. Evet, şu andaki şeyimiz beş santim. Yani hemen hemen daha küçük, yetmiş beş civarında. Evet, beş buçuk santim. yetmiş beşi biraz geçti. Şu anda yetmiş beş seksen ölçü ayarında. Evet, beş buçuk santim. beş buçuk santimi aynı şekilde buradan veriyoruz. Siz e, yine bu ölçüyü verin. Şimdi artık son çizime geldik arkadaşlar. Son çizimde ne yapacağız? Ee, bu şeyin e, omuzuna attığı bez e, kumaş parçasını mümkün olduğunca omuza yaklaş, boyuna yaklaştırmıştık. O zaman demek ki şurada şu şekilde en üst katmanı olması lazım. Ben şuraya hemen işaretimi koyuyorum. En üst diyorum. En üst katman burası. Bunu ne yapıyoruz? İki göğsün, iki memenin arasından geçireceğiz.